Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle çok güzel bir video paylaşmak istiyorum. Gökberk Demirci kendi sosyal medya hesabından e, ona gönderilen hediyeyi paylaşmış ve çok beğendiğini e, söylemiş, e, teşekkür etmiş arkadaşlar. Her zaman kibar olan Gökberk Demirci bu defa da e, hediye için e, teşekkür etmiş. Çok güzel bir hediye. Çikolataya çok benziyor arkadaşlar. Gökberk Demirci bildiğiniz gibi antikayı e, çok seviyor. Bu defa e, tam farklı bir hediye göndermişler. Bildiğiniz gibi Özge Yağız'la birlikte olduk da her zaman e, çiçek, çikolata böyle hediyeler gönderiyorlardı. Fakat şimdi Özge Yağız yok. E, Gökberk Demirci'ye böyle hediyeler e, gelmekte devam ediyor. E, kibarlığıyla her zaman gibi teşekkürünü yapmış ve çok beğendiğini de söylemiş. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.